Ve şut geldi. Dönen top iki kere üst üste. İşaret geldi. Mustafa içeriye doğru sert bir top. Açtı ortayı. Bir kafa Mustafa'dan. Ceza sahasında top Mutlu döndü. Karambol. Mustafa dokundu. Şut ve gol. Açtı ortayı. Bir kafa Mustafa'dan. Ceza sahasında top Mutlu döndü. Karambol. Mustafa dokundu. Şut ve gol. Açtı ortayı. Bir kafa Mustafa'dan. Ceza sahasında top Mutlu döndü. Karambol. Mustafa dokundu. Şut ve gol. Ünal. Göker baskı var. Yerde kaldı. Ünal. Göker baskı var. Yerde kaldı. Geçerli işaret geldi. Onur geliyor. Onur vurdu, gol. Geçerli işaret geldi. Onur geliyor. Onur vurdu, gol. Bor Holding farkı ikiye çıkartıyor Adesso Türkiye karşısında. Mustafa Yavşan bıraktı Bertan'ın, yeniden Mustafa. Mustafa, Onur. Kontrolünü yaptı Onur. İlk rakibinden sıyrıldı. Bıraktı Mustafa'ya. Mustafa çevirdi. Bir dokunuş geldi Ertan. Göker girdi araya. Mustafa kaybetti Fırat'a. Fırat gönderdi Zafer'e. Baktı kaleye. Zafer vurdu Can. İki güzel hareket. Bertan Mutlu'yu gördü. Mutlu aldı. Mutlu vurdu. Mutlu. Göker geliyor şimdi Adesso'da. Fırat sağ çapraz bıraktı Samet'e. Samet yeniden Fırat'la içeri çevirdi. Göker tek pas. Zafer vurdu Can. Erken denedi şut şansını. Göker'den hata bu arada Mustafa. Mustafa bıraktı Ertan'a. Ertan bir çalım Ertan baktı kaleye. Ertan kale karşısında Ertan. Önce de Adesso Türkiye golün eşiğinden döndü. Zafer. Bertan girdi. Ertan çevirdi. Onur bir çalım. Onur vurdu dışarıya. Onur. Ünal bıraktı. Samet. Göker tek top. Zafer çevirdi. Gol pozisyonu. Fırat vurdu. Gol. Güzel goller. Bor Holding'in. Mustafa. Mustafa vurdu. Gol mu? Köşe vuruşu yine Adesso Türkiye. Zafer çevirdi. Son çizgi. Gol pozisyonu yine direkt. Üst üste iki pozisyon. Üst üste iki pozisyon. Üst üste iki. Göker. Göker geliyor. Göker kaleye doğru gitti bu top. Can. Baskı altında çıkamadı o baskıdan. Zafer geliyor şimdi. Zafer bıraktı Fırat. Bakalım. otuz sekizinci dakikaya giriyoruz. üç fark var halen Bor Holding tarafında. İyi geldi. Onur, Onur bıraktı. Mustafa Yavşan. Bakalım.
otuz sekizinci dakikaya giriyoruz. üç fark var halen Bor Holding tarafında. İyi geldi. Onur, Onur bıraktı. Mustafa Yavşan. Göker'in pası iyi yere, Zafer baktı kale. Zafer çevirdi. Samet dışarı çıkıyor. Yine çok iyi. Bor Holding üstünü devam ediyor. Şut geldi. İşbirlik Bor Holding üstünü devam ediyor. Şut geldi. İşaret bekliyor Göker. Topun arkasına işaret geldi. Göker. Göker vurdu direkten. Bekliyor Göker. Topun arkasına işaret geldi. Göker. Göker vurdu direkten içeriye.